Bugün sizlerle birlikte yeni gelecek, hatta yeni verilecek bedava katana deseni, yeni verilecek bedava buz desenleri ve tabii ki de birbirinden güzel bedava silah desenlerini göstereceğim. Melek buzu bedava, yanındaki buz da bedava yani. Evet dostlarım, ilk öncelikle böyle bir etkinlikten bahsedeceğim. Daha şu anlık etkinlikleri göstermeden bedava olanları. Bildiğiniz üzere bizi daha gelmemiş bu etkinlik birkaç güne gelecek arkadaşlar. Burada 150 elmas yüklediğiniz gibi arkadaşlar bu güzel motorun sahibi oluyorsunuz. Yani elmas yükleyince bedava oluyor bu motor arkadaşlar. Dediğim gibi bu da buz desenimiz arkadaşlar. Gerçekten Garena Free Fire tarihinde gördüğüm en güzel buz deseni. Bence arkadaşlar, kendi şahsi fikrimi söylüyorum. Bence arkadaşlar yani Free Fire tarihinin gerçekten en güzel buzlarından da olabilir. En güzel buzu benim için. Benim için en güzel buz arkadaşlar. Yani bu da 500 elmas yükleyince bedava olarak. Bakın bedava olarak gelecek. Bu arada bu server Kuzey Amerika serveri, yanılmıyorsam birazdan beraber bakacağız tekrardan. Vietnam'da olabilir. Tam bakmadım giriş yapınca. Arkadaşlar bunlar mesela bu serverde arkadaşlar elmasa gelen etkinlikler 2 hafta 3 hafta sonra bedava olarak geliyor. Mesela bu buz deseni 2-3 hafta sonra bu server arkadaşlar. Nasıl diyeyim sizlere, böyle bir maç atın mesela, birkaç maç atın diyor falan, böyle değişik değişik görevler, kill görevi falan veriyor. Sonradan bedava olarak sizlere hesabınıza gönderiyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar böyle bir yeni formalar geliyor. Bize ne zaman gelir tam bir bilgim yok. Biliyorsunuz bunlar bu kırmızı olan forma bize en geçen 2-3 ay var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bir hafta boyunca kuşanmalı verdiler. Yani normal süreli olarak. Bunların süresi para elmasla galiba yine olacak. Gelecek arkadaşlar ve tabii ki de gördüğünüz üzere yeni bir buz desenimiz var altta. Mavimsi bir şey, çok güzel arkadaşlar. Bu da en yakın zamanda bizim serverde gelecek arkadaşlarım. Katana desenimiz şu an ekrandaki değil arkadaşlar, bedava olan. Şu anlık geliyoruz. Arkadaşlar katana deseni bedava olarak veriliyor. Şu an gördüğünüz penguenin altında arkadaşlar, penguen, evet penguen. Bay Partrazımızın arkadaşlar altında bir tane katana desenimiz var. Bildiğiniz üzere onun üstündeki altındaki her şey bizim servere geldi. Bu katana deseni daha gelmedi. Bu katana deseni bildiğiniz üzere şu an iki tane kilitli de yer var arkadaşlar. Tarih 3. ayın, ay 4. neydi ya, ismini unuttum. Tarih bir vermişler Genfifi etkinliğinde arkadaşlar. İki tane kitli yer var. Kitli yeri galiba bu bedava katana gelecek. Arkadaşlar bedava olması cidden çok hoş ama bence bize de bedava verirler ya. Yani %100 Garena bizim serverde bedava olarak verecektir. Neyse gençler, daha fazla uzatmadan diğer etkinliğimize, bedava olan etkinliğimize geçiyoruz arkadaşlar.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu serverı bu iyileştirme silahı arkadaşlar görevli olarak değişik bir görev tabi. Değişik bir görev dediğim gibi baya bir değişik. <laughs> Aynı şeyi 3 kere tekrarladım. Dediğim gibi böyle bir görev var arkadaşlar. Böyle bir bedava iyileştirme silah deseni veriyor. Biliyorsunuz bize elmasla geldi, bu server'a bedava olarak geldi arkadaşlar. Yani server değiştirmek isteyen arkadaşlarım bana Instagram'dan yazabilir arkadaşlar. Instagram hemen söylüyorum. Ekrana verdiğim Instagram adresi benim şahsi Instagram hesabım. Bildiğiniz üzere buradan da beni takip edip güzel etkinlikleri önceden oradan da hikaye kısmından da haberdar olabilirsiniz. Buraya atamadığım kodları, bazen atamadığım kodlar oluyor. Onları da Instagram sayfamda paylaşıyorum dostlarım. Hemen takibinizi alırım dostlarım. Hemen altına geçiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir buz deseni var. Bu buz deseni arkadaşlar etkinliğe gelecek. Bizim servere hangi etkinliğe gelir şu an bilmiyorum. Bu etkinlik arkadaşlar bu server 2-3 ay önce bize gelecek 2-3 ay önceki eşyaları arkadaşlar gösteriyor etkinlik olarak. 2-3 ay sonra da bize bedava olarak veriliyor. Mesela altındaki sağ kısımdaki arkadaşlar gördüğünüz etkinlik bize gelme ihtimali bayağı bir yüksek arkadaşlar. Yani en kısa zamanda bizlere de gelecektir diye umuyorum dostlarım. Gördüğünüz gibi bu kıyafette yani bize bedava olarak verecek. Neyse gençler, daha fazla uzatmadan hemen diğer etkinliklerimize göz atıyoruz. Arkadaşlar bu etkinlik bizi pek bağlamıyor. Bunları geçiyorum ve tabii ki de aşağıya geliyoruz. Bunlarda değişik bir şey var. Bunu anlatacağım, biraz komik arkadaşlar. Bu gördüğünüz ekrandaki meyve suyumsu bir şey arkadaşlar. Bunlar iş ortağı yapmış, tamam mı arkadaşlar? Bunlar buz desenini, kıyafeti, renk değiştiren kıyafeti ve sağ tarafta 3 tane kıyafet var. Hepsini bedava veriyor Garena. Yani Garena niye bize böyle şeyler yapmıyorsun? Niye bizim servere böyle şeyler gelmiyor? Cidden bunu alacağım, usanacağım. Arkadaşlar bir meyve suyu bile anlaşmayı Vietnam server arkadaşlar. Bu arada Vietnam servermiş bakın. Vietnam Free Fire League. Ligi arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar yapılan turnuvada bile normal meyve suyu ile anlaşma yapmışlar. Free Fire'da normal bir reklamını yaptırtın demişler. Arkadaşlar bu yüzden bu servere, yani bu hesap benim olduğu için, şahsi Vietnam hesabım olduğu için bana da bedava olarak verilecek. Tarih olarak tam bir belirtme yapmamışlar ama en yakın zamanda geleceğini biliyorum. Arkadaşlar melek buzu bedava. Yanındaki buz da bedava. Yani Garena niye bizim server böyle şeyler yapmıyor bilmiyorum. Böyle güzel etkinlikleri biliyorsunuz, size haberdar etmeyi ben de seviyorum. Tabi bedava olan etkinlikleri, bize gelecek olan bedava etkinlikleri de söylüyorum. Ama arkadaşlar bu etkinlik bize gelmeyecek maalesef. Bayağı bir üzüldüm cidden ya. Vallahi bayağı bir üzüldüm. Keşke bizim server de gelse. Yani bizim server de geleceğini tam bilmiyorum. Yani tahminimce gelebilir mi? Gelebilir arkadaşlar. Niye olmasın? Gelmeyebilir tabi ama bizim server'ı gelmez arkadaşlar. Yomos denen bir meyve suyu markasıyla anlaşma yapmışlar. Adamlar burada bedava hediye dağıtıyor. Bizim serverde verecekleri bir Hediye olur, 2-3 hafta kalar. Sonradan bu etkinliği kaldırırlar. Bizim server bu bizim fakirlik serveri cidden. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle güzel etkinliklerimiz vardı. Zaten bu araba deseni falan bunlar bizde de var. Bunları hemen kendimize alabiliyoruz zaten. Buradan da değişebiliyorsunuz yani aldığınız eşyaları. Nefesim kesildi ya. Vallahi nefesim kesildi. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar bizim servere zaten geldi. Bunlara sonradan geldi ve tabii ki de bunlar karışık olarak bir etkinlik yapılmış. 9 elmasa çevirme yapıyorsunuz. Yani en boş eşya şu an buranın içinde 9 elmasa çıkabilecek en boş eşya sadece isim değiştirme kartı. İsim değiştirme kartı bile 200'e yakın elmas yani. Yani bu server keşke bizim server böyle şeyler getirse cidden, yani üzülüyorum. Yani niye bize böyle şeyler yapmıyorsunuz Garena cidden? Yani söyleyesim var ki söylüyorum. Neyse gençler, bence bize zaten o katana deseni %100 ihtimal gelecek. Bedava verilir mi? Galiba bedava verilir. Çünkü diğer serverlere de göz attım. Yani biliyorsunuz ben server server dolaşıyorum sizler için video çıkartmak için. Yani %70-80 bir ihtimal bize de gelecek. Yani bedava olarak verilecektir. Gelse bile elmasla da olabilir ama fazla bir elmas gitmeyecek. Yani mesela 100 elmas yüklü falan olabilir. Neyse gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Bir diğerki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın dedim değil mi? Aynen dedim. Bir diğerki videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Bay bay arkadaşlar.
I'm not certain. Yeah, the girls impolite in the club every night.